Gündüz Bey bugün Hakk'a can emanetini teslim etmiştir. Biliriz ki ölüm de, yaşam da yalnızca Allah'ın emrindedir. Mevla'nın muzaffer kullarına açtığı yolda karşımıza hain tuzaklar çıksa da, iman dolu göğsümüzü zalim oklar delse de, bizim ölümümüz şehit, kalanımız gazidir.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Dayanasın Elçim Hatun. Dayanasın.
Bugün ilahi nizam için bir şehit daha verdik. Ama 1000 şehit daha vereceğiz. Gündüz Bey'in acısını düşmana asla göstermeyeceğiz. Gündüz Bey gibi bu vakte kadar dimdik ayakta duran beylerin kanını asla yerde koymayacağız. Şimdi Gündüz Bey'i ebedi yurduna uğurlayacağız. Şunu unutmayasınız. Bizim dökülen kanlarımız asla boşu boşuna değildir. Bizim şehitlerimizin kanları büyük bir devletin habercisi, büyük bir devletin tohumudur.
İnşallah! İnşallah!
Hadi bakalım. Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe İllallah.
Bursa'yı alasın Osman Bey.
Bursa'yı da alacağım. Cümlesini de alacağım. Bu bozuk düzene adaleti ben getireceğim.